Oo, çok oldu o.
Değil mi? Altın yağı.
Biraz kaba mı alsak Ege? Çok yağlı yenmez makarna. Küçük bir kaba alalım anneciğim. Birden kaldırınca şişeyi boca etmiş oldum. Dur. Çünkü tereyağı da koyacağız ya aşkım.
Doğru. Bu zaten kavurmak için yani.
Şuradan bir Ege kağıt havluyla anneciğim sil burayı. Suyumuz da kaynadı bu arada. Sil anneciğim, yanmasın ya orada kenarda. Tamam, ocağımızı çalıştır annem.
Tövbe estağfurullah. İlk önce kavuracağız. Ondan sonra da cevizlerimizi koyup cevizlerini de biraz kavurduktan sonra kurtlu mu ne ya?
Hayır aşkım, biraz fazla kavrulmuş orası. Ev kesmesi yeni aldık anneciğim.
Ondan sonra da olabilir. Ben bilmiyorum.
Beklerse kurtlanır yemek malzemeleri.
Anladım.
Sıcakta ve nemli ortamda.
Biraz daha koyacağım.
Bence yeter o kadar o. İyi koy hadi.
Ondan sonra işte cevizlerini de biraz kavurduktan sonra
Göbeğini içine çek. <laughs> Çıkarttım tam. <laughs> Şu yağı bu tarafa alalım.
tereyağını koyacağız.
Bunu tavuğa kullanırız. Fazla zeytinyağını. Bir kaşık koyacaktık ya. Gerçi bu çok ses yaptı. Bunu kapatalım.
Şöyle yapalım biri.
O da ses yapıyor anneciğim.
Bu iyi mi?
Yani bilmiyorum, çok gidiyor olabilir videoya.
Neyse.
Kapat bence de.
Aa, şeyi kapatsana.
Niye?
Kapıyı. Ben çekeyim.
Tamam.
Dur şöyle.
Evet. Eve kadın iyisini söylüyorsun yani.
Yani bebeğim.
Benim. Ver şimdi bana. Şimdi cevizlerini de at istersen birlikte kavrulsunlar.
Evet.
Hepsini şöyle dök. Eline almana gerek yok.
Hı, doğru.
Böyle tabağıyla birlikte dök. Tereyağını da kat.
Bakın şimdi bunları kenara çekeceğiz.
Altını Ege kısalım ya. Yanacak yoksa sen kavururken anneciğim.
Bunları kenara çekeceğiz.
Anneciğim onu bırakır da böyle yaparsan yanmaz.
Anne bana geldi.
Heh, ne geldi sana?
Ya.
Ya işte şimdi öyle. Heh, tamam, suyunu dök artık, kavruldu çünkü yanacaklar. Egeciğim duyuyor musun beni?
Hı hı.
O zaman biraz hızlı olmazsan bak yanar yemek. Su buharı yakmasın seni. Dikkat et. Tamam bir bekle, hepsini dökme, koy. At makarnalarını da. Fazla gelebilir su yani. Hep kaynattığın hepsi dökülmez, tamam mı anneciğim? Ayarlı yapılır.
Hı hı. Çünkü ölçüyle kaynatmıyoruz.
Tamam, şimdi onu karıştırmayacaksın. Artık tuzunu da kat. Biraz kaynasın. Altını biraz kısacağız ondan sonra.
Ama biz tekrardan gelelim.
Tamam, yeter bence.
Bir de karıştıralım şöyle.
Tamam, sudan şimdi kalanını da koy bakalım anneciğim.
Annemden yemek yapmayı öğreniyorum.
Havadan değil ama üstüne sıçrar.
Okey.
Tamam, şimdi altını kıs ocağın. Evet, kapağını da şöyle yarım kapat. Yoksa kaynar taşar. Tamam mı?
Hı hı. Arkadaşlar biz tekrardan gelelim. Bay bay şimdilik. Evet arkadaşlar, airfryer'ımız burada. Burada kullanacağımız soslar var. Burada sarımsak tozu var. Yağ var orada da az öncekinden kalan ve burada da kanatlarımız var. Ben bir su içeyim.
Afiyet olsun anneciğim.
Teşekkürler. Şimdi ilk önce tozlarımızı dökelim. En son yağımızı dökeriz. Burada körimiz var. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Yeterli mi ki? Hepsini sonradan karıştır bence anneciğim. At hepsini.
Tamam.
Öbür kaşığı çıkarmıştın ama onunla mı karıştırmaya karar verdin?
Aa, unuttum. Alttakilere de dökeyim. Bundan da tam karıştırılmaz ama. Burada galiba zerdeçal bu.
Evet. Zerdeçal bağışıklığı güçlendiriyor. Yemeklere biraz biraz katmakta fayda var.
Bu tuzumuz.
Tuz çok atma anneciğim, baharatlarda da olduğu için yeterli bence. Hatta çok mu oldu ki acaba Ege? İnşallah çok olmamıştır.
Yok ya. Bu da karabiber.
Bir karıştıralım.
Ne unuttun?
Yağı.
Ve sarımsak tozunu da koy anneciğim.
Hı, doğru bu. Bu but mu kız?
Sonra hepsini bir karıştır bence.
But mu bu?
İşte küçük but, küçük kanat oluyor ya zaten, ikisi bir oluyor. Ne deniyor onlara? Baget mi deniyor? Baget büyükleri mi oluyordu?
Baget. Baget küçükleri.
Karışık pakette yani böyle Ege'cim. Çok dökme. Tamam yeter Ege'cim.
Tadına bakayım ya. Alamadım. Çok güzel.
Sarımsak tadı mı var?
Yani.
Neden acaba?
Allah Allah ya.
<laughs> Yağ da dök hadi.
Ya bir anlayabilsem.
Bu arada onu döktükten sonra makarnaya bir bak. Yağ biraz bunlara çok gelmiş olabilir ama makarnadan aldığımız için mecburen aslında hepsini koymasan da olurdu Ege'cim. İstersen bir makarnaya bak, suyunu çekmiş olmasın Ege.
Tamam.
Evet çekmiş.
Ondan çekmiş.
Kapat onu anneciğim. Anca demlenir. Kapağını da kapat. Kapağını da kapat.
Ya ahçı işte. Ay ahçı nereden çıktı kız, aşçı.
Aşçı. Heh.
Doğrusunu ben de biliyorum da ben ahçı dedim.
Anneciğim alttan şöyle aldır aldır yukarıya doğru döndür. Heh. Heh, öyle öyle yaptır anne.
Aslında elinle karıştıracağım da annem elin yağlanacak, bunu tutamayacağım, nasıl tutacağım falan dedi. Normalde bunu nasıl böyle karıştırırsınız ama yapayım ben.
Hayır canım. Niye elini batırıyorsun boşu boşuna? İstersen ben yapayım, yapamıyorsan.
Yo ya.
Tamam, alttan yukarı doğru döndür Ege'cim. Hepsi iyice bulanmış olsun. Cephelerini de değiştir ki. Heh.
Ege ile yemek yapmayı öğreniyoruz.
Şu göbeğini niye sarkıtıyorsun dışarıya? Azıcık normal dur. Pörsüttürme. Göbüşlü. <laughs>
En kırıyorsun.
Anneciğim normalde senin göbeğin yok ama sen böyle nefesini verip de şişirttiriyorsun ya, onun için diyorum.
Ya böyle durunca daha rahat oluyorum.
Belini niye öyle kaykılttırıyorsun işte, ben onu anlamıyorum yani. O zaman ne oluyor biliyor musun?
Ne bileyim.
Çok göbekliymişsin gibi duruyorsun.
Göbekli. Biliyorum onu. Ama böyle rahat ediyorum hani. Böyle şey olunca.
İyi peki o zaman kırmış olmayayım seni göbekli deyince. <laughs> Cancağızım saçlarını da taramak gerekiyor annem. Dolaşmışlar, birbirine girmişler ama çok güzel gözüküyorlar yine de. Dalgalanmışlar.
Canımın içi. Olmuştur artık herhalde Ege. Ege okuldan gelir gelmez yemeğe soktum onu. Çocuk işçi çalıştırıyorum resmen. <laughs>
Bu kanalın rengi normal mi?
Normal baharatlardan dolayı öyle oluyor.
Ondan bahsetmiyorum. Kanlı gibi ya.
Hadi Ege'cim koy artık annem hadi.
Neye koyayım?
Yerine koy, pişirmeye koy. Daha ne koyacaksın? Bütün baharatları koydun.
Neye koyayım dedim.
He he pardon. Öyle yapmana gerek yok. Normal boca et içine.
Ya aman.
Dizeceğim mi tek tek? İyi diz hadi.
Aşçılık bir ne?
Düzen işi mi diyorsun?
Yok ya.
Sanat eseri mi olması gerekiyor yaptığın işçiliğin?
Yok, bir şey diyecektim de unuttum. Heh, hatırladım. Aşçılık bir iş değildir, hani tutkudur.
Vay canına. Ben de hiç o tutku olmadığı için seni anlayamadım herhalde anneciğim. Bana kalsa boca ederdim onu aşağıya doğru. <laughs>
Hem böyle tek tek dizince makine daha az kirlenecek.
Ya kiri önemli değil, onu zaten her halükarda yıkıyoruz da.
Yok mesela hem de şey de var.
Evet, şu fazlalık yağ süzülmemiş olacak en azından.
Makine
Değil mi? O anlamda evet, şunu alalım bu tarafa.
Hı hı. Hem bir de makine kirlenmiş olunca düşün bir ne olacak?
Ne olacak?
Tavuklardaki soslar kirletecek o makineyi. Hem de şu.
Tamam hadi şimdi yerleştir.
Eğer sızarsa aynı zamanda şeyde, yağda. Buradan.
Anlat bakalım şimdi programları.
Şimdi programları anlatayım. Bu donmuş patates, bu ev patatesi, bu tavuk yani beyaz et, bu balık, ondan sonra bu fırın, yani dur adı aklıma gelmiyor.
Muffin, hamur işleri.
İşte mafi diyecektim de adı aklıma gelmedi. Bu et, yani kırmızı etler. Mesela kaz pişireceğiniz zaman burada pişiriyorsunuz mesela, örnek veriyorum.
Kaz olarak değil sadece. Steak tarzı da pişirebilirsin.
Yani kaz da kümes hayvanı ama tabii onlar kazdan daha çok giriyor kırmızı ete.
Bonfile, pirzola, her şey. Bu arada kaz aslında kırmızı ete girmez bence. Beyaz et, kümes hayvanı ya.
Ya kümes hayvanı ama kırmızı et gibi.
Biraz eti evet tavuğa göre sert olduğu için kırmızı ette.
He. Burada da gördüğünüz gibi mantar var. Ne demek oluyor bu? Sebze demek oluyor bu. Bu neydi? Bu he, dur hatırladım. Bu yemeği bekletiyordum böyle fırında sıcak ılık hava veriyordu.
Evet, sıcak tutuyordu. Şimdi menüden seç.
Tamam, şimdi
Menü şuradan seçiyoruz. Kaydır. Öyle üstüne basınca geliyor mu acaba? Bir dene bakayım. Aa evet gel. Yo gelmedi. Kaydır, menüden kaydır. Ben dedim acaba yeni bir şey mi keşfedeceksin ama olmadı.
menüye mi kaydırayım bunu?
Anneciğim gelmişti. Niye geri götürdün? Dur baştan yapacağız şimdi.
Bak şimdi her bastığında bir tane kayıyor.
He, öyle kaydırıyorsun.
Her bastığında kayıyor.
Anladım.
Tavuğa geldiğinde kalacak, tamam mı? Şimdi derecesini ve dakikasını ayarla.
Anladım. Derece kaç derecede pişsin?
180 şimdilik iyi gibi sanki.
Dakika?
Ya da 190 mı yapsak ki?
Fırında piştiği zaman nasıl oluyor bu?
Fırında genelde 200 derecede falan pişiriyorum ama
Bu da fırın olduğu için.
bir nevi fırın, evet. Sen yine 195 yap onu, birden kurutmasın.
Dakikası? Dakikası? Hatta düz 190 yapalım ya.
Dakikası tamam. 15 dakikaya bir ayarla bakalım anneciğim. Pişmezse tekrar yaparız.
Tam başlatıyor.
Başlat aşkım.
Vatana millete hayırlı olsun.
Başladı. Sesi hiç yok denecek kadar az değil mi?
Ondan bir anlamadım zaten.
Anlamadım başladım başlamadı mı diye.
Başladım başlamadı dedim. Bir gelin bunu karıştıralım şimdi.
Evet. O yalnız pişti mi ki bir bak bakalım.
Tamam.
Suyunu hani çekti ama belki tam pişmemiş olabilir anneciğim. Damak tadına göre bir bak tadına. Pişmediyse su ilave edelim.
Karıştıralım. Pişmiş ya bu.
Bak bakalım. Pişmiş mi?
Hı hı.
Tamam, o zaman kapağını kapat. Tabii ki normal şartlarda Egeciğim tadına baktığın kaşığı bir şeyi tekrardan içine koymuyoruz. O ayrı bir şey.
Ama biz zaten dudaktan da yapıştığımız için.
Ama tamam, sen ve ben yiyeceğimiz için sorun yok. Ama normalde bunu alışkanlık haline getirme. Çünkü başkalarına da yemek yaptığında farkında olmadan tadına bakar ve geri koyarsın.
Gel bir öpeyim.
Bu da başkaları için hiç de hijyenik olmaz. Tamam mı anneciğim?
Şöyle yapacaksın.
Şunları kaldıralım.
Alacaksın, elinle alacaksın. Böyle.
Evet, şimdi Egeciğim, normalde aslında koyduğumuz çok olmadı ama bir de karıştırmasını da göster tavukları. Hani açıp biraz ara ara açıp ters düz etmemiz gerekiyor ya.
Karıştırma. Ha.
Hani onu göstermiş olmak için videodayken. İçin mi yandı çocuğum? Helal.
Şimdi buradan durduruyoruz.
Evet.
Sonra buradan çekiyoruz. Bunları ters düz ediyoruz. Bir de bir özelliğini daha söyleyeyim size. Mesela patatesi alıyorsunuz ya, bundan almayın. Direkt bakın bunu sürün. Böyle şey yapın. Kaldırın, böyle alın.
Evet, tamam. Şimdi yerleştir tekrardan. Şimdi çevirme çünkü daha tam orası pişmemiş ya anneciğim. Hani biz ne yapmamız gerektiğini gösteriyoruz. Belki yeni bu cihazdan almış olanlar olur. Hani fikir olsun diye. Çevirdikten sonra tekrardan koyuyoruz. Ve tam manasıyla piştiğinden emin olduğumuz zaman afiyetle yiyoruz.
Aynen.
Videoyu bitirelim mi şimdi sence?
Şöyle mi yapalım? Bitirelim mi yoksa Hani bir de piştikten sonra gösterelim bence.
Tamam ama işte onun için diyorum beklemeyelim mi yoksa bekleyelim mi göstermek için?
Yo, videoyu kapatacağız. 15 dakika ne konuşacağım ben?
Tamam, o zaman biz birazdan tekrardan görüşmek üzere.
Dilimde tüy biter. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada son bir dakika kala saniye olarak gösteriyor.
Geri sayım başladı. Bakalım nasıl çıkacak.
Daha başlamadı aga.
<laughs> Bu arada biz ilk 10 dakikaya ayarlamıştık ama yine ilave 5 dakika verdik ve dereceyi de 200 derecesine aldık.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0.
Çünkü pişmemişti tam olarak. Şimdi bakacağız tam pişmiş mi diye. Of, bence süper olmuş.
Of ki ne of anne. Of ne ya? Of ne ya?
Eline dikkat et yalnız, bak o metal yerler sıcak anneciğim.
Şimdi alsana. Gerçi nasıl?
Şöyle çekeyim ben. Heh. Tamam. Şimdi onları soğumadan patateslerimizi de atalım. Bugün dondurulmuş patates deneyeceğiz. Normalde ev patatesi yapıyoruz. Gayet de güzel oluyor. Dondurulmuşu ilk defa deniyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Dibindeki yağa bakar mısın?
Çek de göstereyim anneciğim. Evet. Tamam, koy şimdi.
Sos yapmış.
Normalde biraz yağ fazla kaçırdık biz anneciğim tavuğa. O yüzden çok aktı. Sepetimiz yağlı olduğu için de patatese yağ ilavesi yapmıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi buradan gördüğünüz gibi dondurulmuş patates.
Oradan değil, menüden. Hala alışamadın mı baby'si? Hı, tamam, dondurulmuş patates de şu anda.
Ay.
Tamam. Evet.
Şimdi buradan 16 ile 22 arası.
Dereceyi evet öyle yazıyor.
Bak o direkt 22'ye ayarladı. 22'de mi yapalım ki?
Ha, olabilir aslında.
Baksana direkt dondurulmuş patates seçince 22'ye ayarladı.
Doğru. Doğru. Otomatik ayarladı. 180 dereceyi de 180 ayarlamıştı. Olmazsa yine karıştırıyoruz ya zaten, döndürüyoruz.
Hı hı.
O zaman bakarız. Derecesini ya da dakikasını arttırabiliriz.
Açtım tekrar kapattım yanlışlıkla. Biz şu kanatlara bir tekrar inceleyelim.
Yakın çekim alalım.
Bir şöyle kamerayı yaklaştır bak, sese bak.
Biz çok çıtır pişirmedik anneciğim. Çünkü kurutur belki diye. Normal sulu kıvamlı.
Aha.
Ama o çıtırdadı evet. O biraz küçük ki o yüzden çıtırdamıştır. Şurayı yağlandırmayalım. Tamam Ege'cim, bızıklama bence. <laughs>
Ay. Benim.
Tadına bak istersen bir tane.
Çık.
En azından fikir vermiş olursun. Sıcak mı?
Elim de sıcak anne. Yanıyor.
Şundan alabilirim en iyisi.
Aslında saçlarını topla dedim ben sana. Hiç toplamadın.
Bizim döktüğümüz soslar varsa dökün. Dökün diyorum.
Nasıl olmuş lezzet anlamında?
Şimdi buna lezzet denmez.
Ne denir peki?
Bu ayrı bir şey. Bunu
Efsane mi diyorsun?
kötülememek için buna özel bir cümle oluşturulması gerekiyor. Bunu ne desen kötülersin yani.
Yetersiz kalır demek istiyorsun.
Aynen.
Kötülersin değil. Kötülemek kötü söz söylemek oluyor ama yetersiz kalır. Kısaca efsane diyebilir miyiz peki?
Yok.
O da mı yetersiz kalır?
Tabii ki anneciğim.
Sence bu lezzet baharatlardan mı geliyor? Yoksa airfryer'ın mı etkisi var? Yoksa ikisi birden mi?
İkisi.
Bu baharatlarla ilk defa denedik çünkü, değil mi annem?
Çok belli ikisi de. Böyle sıyırmıyorsanız da iyice sıyırın biraz. Bakın. Bu kemik mi?
Evet. <clears throat>
Bunu bile sıyıracaksınız.
Evet, şimdi daha 2 dakika olmuş ama neyse birazdan bakarız. Bir alt üst etmemiz gerekiyor çünkü patatesleri yine sallamak gerekiyor.
Aynen, sallayalım bunu çünkü.
Totalde pişerken 2 ya da 3 sefer sallamak gerekiyor ki her yere eşit olarak pişsin.
Yani dakikasına göre. 10 dakikalık bir şeyde 2 sefer yeter. Ay pardon, bir sefer yeter. 5 dakika kala sallayın. Sonra zaten 2 dakika kala sallarsanız yine iyi olur.
Sallamakla dönmüyorsa da kaşık yardımıyla, tahta kaşık yardımıyla çevirebiliyoruz.
Aynen. Niye aldıysam ben elime?
Neyi?
Kanat aldım da.
Tamam, şimdi o zaman tekrar bay bay yapsak mı? Sen ellerini o zaman yıkarsın.
Tamam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Evet, şimdi 10 dakika kaldı. Yani toplam 12 dakikada pişti. 16 ile 22 arası diyordu ama 190 almışsın.
Evet.
Buradan durduruyoruz.
Bu sesi duymak için yavaşça çektim.
Evet. Böyle biz çok aşırı kızarmış sevmediğimiz için yanık kıvamında 12 dakikada yaptık.
Karıştıralım. 12 dakikada yaptık.
Tadına baktık. Gayet güzeldi, pişmişti. Dolayısıyla daha fazla kurutmak istemedik. Anneciğim tabağın orada.
Ha?
Tabak orada.
Ya,
Servis. Onu buraya bırak anneciğim elinden. Oraya koyacak mısın? Koymana gerek yok bence.
dur şöyle yapalım.
İyi tamam hadi.
Yok bak. Şimdi akıl var, mantık var. Yıkıyorum şunu, su döküp.
Hayır hayır, direkt sıcak suya soğuk suya koyma. Hadi o biraz soğusun orada.
Doğru, tamam. Ben şöyle yapacaktık, anladın? Evet arkadaşlar, yemeğimiz böyle oldu. Son yapbozun parçasını yerleştiriyorum hadi.
Evet. Yanında yoğurt istemedin ama içecek istiyor musun?
Evet.
Yalnız alternatif olarak süt ve şalgamımız <laughs> kalmış evde. <laughs> İkisi de olmaz bence de.
Olmasın bu şey.
Biz böyle devam edelim.
Arkadaşlar biz şimdi yemek yiyeceğiz. O zaman size bay bay.